Arkadaşlar merhabalar. Kazakistan Ulusal Petrol Taşımacılığı Şirketi Nisan ayında Kazakistan'ın Bakü-Tiflis boru hattı üzerinden 125 bin tonluk bir petrolü sevk etmeyi planladıklarını açıkladı. Şu an Kazakistan bu hat üzerinden yaklaşık 10 bin tona yakın bir petrolü sevkiyatını yaptı. Mart ayının sonuna kadar da bir 10 bin ton daha sevkiyat yapılacağını bildirdi. Sonuç olarak Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Kazakistan farklı bir güzergah arayışına düştü. Tabi Kazakistan'ı bu farklı güzergah arayışına iten sebeplerden bir tanesi de Rusya'nın bölgedeki enerjinin sevkiyatında artık bir tekel olması ve yeri geldiğinde Türk devletlerini bu konuda sıkıştırmasından da kaynaklandığını düşünüyorum ben. Ve tıpkı Azerbaycan'da olduğu gibi artık Kazakistan'da enerjisinin sevkiyatında farklı kaynaklara yönelerek Rusya bu bağlamdaki bağımlılığını bırakmak istiyor. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla birlikte artık Türk devletlerinin birbirleriyle olan ilişkileri de farklı bir ivme kazanarak artık yakınlaştı ve Türk Devletleri Teşkilatı altında Türk devletleri de kendileri beraber ekonomik anlamda gerçekten ayakları yere basan büyük projeleri de gerçekleştiriyorlar.